Evet arkadaşlar. Heh, Mahir sen de gelmişsin, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bildiğiniz üzere bir sürü köylü kaçırıldı. Ve bir sürü asker öldü. Bir sürü arkadaşımız, vatandaşımız, değerli kardeşlerimiz öldü. Evet, bunların intikamını elbet bir gün alacağız ama bugün o gün değil. Korsanlar çok kalabalıklar, Nemo çok güçlü ve Mafya Yağız da çok güçlü. Bu yüzden de gün birlik günüdür, toplantı günüdür. Evet, bugün bir toplantı yapacağız ve toplantıda gelecek için neler olacağını karar vereceğiz. Evet, köydeki bütün askerler biziz sadece. Başka asker kalmadı. Evet, Fikret nasılsın?
İyiyim, iyiyim ama çok korkuyorum.
Ha, korkmana gerek yok. Mahir sen nasılsın?
Vallahi ben de çok telaşlıyım ya. Çok kalabalık korsanlar. Nasıl öldüreceğiz onları? Çok az kişi kaldık köyde.
Merak etme, merak etme. Elbet bir gün kurtulacağız bu beladan. Steve nasılsın? Patron çok korkuyorum. Korkmana gerek yok. Aslında var. Çünkü çok az kişiyiz. Golem hazır mısın?
Hazırım patron, hazırım. Onların içinden geçeceğiz.
Evet, evet. Şimdi bakın. Yarın akşam gideceğiz. Korsan köyünü basacağız. Ekibimiz bu şekildedir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Mahir anladın mı? Anladım efendim, anladım, tamam. Yani böyle olacak. Herkes toplandı. Boşu boşuna toplanmadı burada. Yarın akşam olmasa da ben size haber vereceğim. Hepimiz toplanacağız. Herkes silahını giyecek ve sonra da bam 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 çıkabilirsiniz beyler. Oh koruma, sen de burada mı bekliyorsun?
Evet patron, ama çok kötü şeyler oldu. Korsanlar bana saldırdı.
Ne? Korsanlar yine mi geldiler?
Evet ama öldürdük, merak etmeyin çoğunu. Bir iki tane kaçtı.
Tamam tamam. Neyse haydi herkes uyumaya. İyi akşamlar, hadi herkes çıksın evden. Çıkın beyler, çıkın. Çıksana oğlum.
Patron kapıdan sıkıştım, ne yapayım?
Lav çık. Allah Allah. Çıkın çıkın çıkın. Heh, Mahir de çıkmış zaten. Golem ve Fikret zaten benim evde yaşıyor. Alt katta. Çık. Çık diyorum, çık. Çık. Poponu kaldır ya. Allah Allah. Gidin şuradan ya. Aa. Hadi iyi akşamlar. Evet arkadaşlar. Şimdi asıl planım başlıyor. Evet arkadaşlar. Hemen önce bir gece görüşü iksirimi içeyim. Oh mis gibi oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bütün köylüleri öldüreceğim. Ve gördüğüm bütün köylüleri öldürdükten sonra korsanların yaptığını söyleyeceğim. Herkes de baskına gidecek ve herkes baskında ölecek. Ondan sonra bütün şehir benim olacak. <laughs> Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Aha, orada köylüler var. Merhaba merhaba.
Başkanım bir dakika, benim işim var. Ne oldu?
Sana bir şey söyleyeceğim. Son kelimelerin nedir?
İyi geceler.
Sana iyi geceler.
Oo başkanım yapmayın başkan. Oo.
Haha. Korsan Nemo, Korsan Nemo, çabuk gel. Geldiniz mi?
Evet, 10 kişilik bir ekiple geldik.
Tamam, hadi siz de köyleri öldürün. Hadi. Evet, çok iyi oldu bu Korsan Nemo'nun da geldi. Merhaba.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Son kelimelerin nelerdir?
Niye son kelimem olsun ki?
Son kelimem buymuş.
Aa, yapmayın başkanım. Oo.
Haha. Şu adama bakın ya, yazık. Uyurken ölecek. Aa, al sana, al. Allah.
Oo, yapmayın başkanım, hayır. Lütfen.
Al sana. Al sana. Haha, işte böyle olur. İşte böyle olur. Hah, bütün şehir benim olacak. Köylülere bakayım bakayım. Şu evde var mıdır acaba? Allah. Dur bir daha, bir daha çıkalım. Şöyle girelim. Bu evde birisi var mı? Bu evde kimse yok. Allah Allah, bu köylüler nereye gitti ya? Bu kadar az köylü mü kaldı bizde ya? Geçen Nemo'lar baskın yaptığında da gizli gizli yine köylü ölmüştü birkaç tane ama bu kadar öldüğünü bilmiyordum ben ya. Köyde köylü kalmamış. Allah Allah. Acaba buralarda var mıdır? Mahir'in evi burada. Burada yoktur. Mahir'in evi terk edildi çünkü. Allah Allah. Vay lele vay. Aha. Köylü, son kelimelerin nelerdir?
Tarlam çok güzel.
Al sana. Al, tarlan çok güzelmiş.
Oo, kaç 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 kaç, geliyor geliyor valla.
Al sana.
Oo, olamaz, kaçmam lazım.
Aa, aa. Allah, kaçıyor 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 kaçıyor. O hız ne köylü?
Aa.
Haha. Nerede kalan köylüler? Nerede? Aha! Mahir köylü?
Sen ne yapıyorsun burada? Köyleri nasıl öldürürsün?
Ha, seni de öldüreceğim. Göreceksin. Aa! Bu olaydan kimseye bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Of, tamam tamam, kimseye bahsetmeyeceğim. Beni bırak.
Tamam tamam. Ben köylüleri öldürmeye devam edeyim ve sen susacaksın burada, tamam mı Mahir köylü, tamam mı?
Tamam tamam, olamaz ya, olamaz, benim kaçmam lazım.
Bak şimdi seni gebertirim ha. Git buradan, git. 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 Allah Allah.
Hayır, bana vuramazsın.
Ulan bak. Sinirimi bozma.
Tamam tamam, gidiyorum.
Allah Allah. Bu köy delirdi. Aha, orada da bir köylü var.
Lo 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 lo.
Hey, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Son kelimelerin nelerdir köylü?
Kitap okumam lazım, gider misin?
Al sana. Kitap okumam lazım. Ah. Ölmen lazım senin. Ah. Haha. Şimdi şu sağ taraf. Aha.
Lo, oha, Murat nerede?
Öldürdüm Murat'ı. Seni öldüreceğim. Oh. Fevzi kaç Fevzi. Aa. Öldü. Fevzi'yi öldürdüm. Bir tek sen kaldın. Korsan şunu öldür. Tamamdır tamam. İçeri gidiyorum ben.
Allah!
Aa. Gel lan buraya. Korsan lan sen korsana nasıl vurursun? Ulan Mahir. Korsan nasıl vurursun? Ulan korsanı öldürdüm. Gel lan buraya. Olamaz kaçtı.
Yapma ya yapma. Köyleri niye öldürüyorsun ya?
Ulan Mahir, bir elime geçersen sen vallahi çok kötü olacak. Neyse.